Alemleri birbiri içine girmiş, birbirinden büyük ve merkezleri ortak otuz kırk küreye benzeterek kainatın kabaca bir sembolünü yapalım. Bunların en kaba ve basit olanı en ortada bulunan en küçük küredir ki buna amorf ilk madde safhası demiştik. Yukarıdaki şema bahsettiğimiz merkezleri ortak kürelerin ilk üç tanesinin kesitini gösteriyor. Burada A alanı ilk maddeden hidrojene gelinceye kadar ruhların mekanik tekamül safhalarına karşılık gelen maddenin ilk inkişaf sahasını gösterir ki bu saha oldukça karanlıktır. B sahası bütün gök cisimleriyle birlikte hidrojen alemimizi teşkil eder. C safhası ise hidrojen alemimizin üstünde bulunan ve kademe kademe yükselen sonsuz diğer alemlerin bizim alemimize göre ilk kademesidir ki buna da yarı süptil alem diyoruz. Bundan sonra diğer safhalar birbirinden daha fazla genişleyerek ve birbirini izleyerek devam edecektir. Böylece varlık, Güneş sisteminin bir sürü gezegenlerinde o gezegenlerin şartlarına ve durumlarına uygun, fakat dünyamızdakilere göre basit, ilkel madde bileşiklerinde sayısız bedenlenmeler geçire geçire sistemimizin en gelişmiş varlığı olan dünyadaki insan bedenini kurmak liyakatine ulaşır. Ve o andan itibaren daha serbest durum ve şekillerdeki inkişaf süreçlerine başlar. İnsanlık halindeki varlığın idraki, evvelki safhadakilere göre çok artmıştır. İrade hürriyeti, idraki oranında çoğalmıştır. Bu kudretleriyle uyumlu olarak da sorumluluğun manasını yavaş yavaş sezmeye başlamıştır. Bütün bu kabiliyetlerin artması ona sevgi ve vicdan denilen yüksek inkişaf mekanizmalarının şuurunu az çok kazandırmıştır. Bu suretle insanlar sorumluluk sezgilerinin gittikçe kuvvetlenen baskıları altında otomatik veya yarı idrakli olarak insanlık mertebesini bitirmeye çalışırlar. Ve bunun için insanlık hayatında yüz binlerce görgü ve tecrübe geçirirler. Asırlar boyunca yaşarlar. Bir insan dünyada tek başına kalırsa görgü ve tecrübe sahibi olamaz. Görgü ve tecrübe sahibi olamayınca da ruhun tekamülüne hizmet edemez. İşte bu noktada madde kainatındaki çeşitli toplumsal tekamül planlarının zorunluluğu açık olarak kendisini gösterir.
Dolayısıyla bedenli varlıklar inkişaf edebilmek için beden dışında bulunan diğer bedenlerle ve maddelerle karşılıklı alışverişlerde bulunmak zorundadırlar. Onların bu münasebetlerinden sayısız olay düzenlemeleri meydana gelir. İşte öz varlıktan ruha yansıyan bu olay düzenlemelerine ait idrakler bu safhadaki varlıkların tekamülünü temin eder. Demek ki ruh madde ile iştirak eder. Şuurlu maddeyi yani varlığı kurar. Varlık da kendi ruhunun ve yardımcı varlıkların faaliyetleriyle kaba maddelerden kendisine ayrıca bir beden yapar. Ve bu beden vasıtasıyla maddelere tesir eder. Kullandığı kaba maddelerle de kendi haricindeki diğer bedenlere tesir etmek suretiyle toplumsal plana adımını atar. Ve hidrojen aleminin varlık safhasındaki tekamülü de bu andan itibaren yürümeye başlar. Bu önemli bilginin hiçbir noktasının belirsiz kalmaması için biraz izahatta bulunacağız. Mesela sevgiden, vicdandan fakir, çok geri bir insanın tekamülü için düalite prensibi ve değer farklanması mekanizması gereğince zıt değerlerle karşılaşması, sevgi, kin, adalet, zulüm, iyilik, kötülük gibi kavramlarla yüz yüze gelmesi ve bu suretle otomatik olarak bir kıyas bilgisi kazanması ve dengesini bulabilmesi lazımdır. Bunun için de onun diğer bedenlerle münasebete geçmesi icap eder. Bir insan elinde bulunan bir kırbaçla bir kaya parçasını kırbaçlasın dursun. Bundan ne netice alabilir? Hiç. Onun sevgi ve vicdan kabiliyetlerini işletecek hiçbir zıt değeri bu kaya parçasını kırbaçlamasından alacağı neticeler sağlayamaz. O karşısında bir beden bulamayınca etrafına zulüm ve haksızlık yapamaz. Bunu yapamayınca da düalite prensibi ve değer farklanması mekanizmasına göre lüzumlu olayları meydana getirecek zıt değerleri kazanamaz ve bunun neticesinde de muhtaç olduğu madde inkişaflarına kavuşamaz, tekamül edemez. Buna karşılık eğer o insan bir çocuğu kamçılarsa işler değişir. O çocuğun veya etrafındakilerin bu kamçı neticesinde gösterecekleri çeşitli reaksiyonlar zıt unsurlar halinde karşısına dikilir ve onu hemen bir kıyas bilgisine götürür.
Böylece birbirini takip eden yüzlerce, binlerce olayın birbiri üzerine eklenmesiyle kıyas bilgilerinin birikmesi, onda en basit haliyle bir iyilik kötülük kavramının doğmasına sebebiyet verir ve vicdan da böylece toplanmaya ve canlanmaya başlar. Bütün bu işler neticesinde meydana gelecek olaylar idrak kanalıyla ruha akseder ve tekamülü neticelendirir. Bundan sonra ruhta yeni ve daha ileri ihtiyaçlar belirir. Bu yeni ihtiyaçlar karşısında kalan ruh, bedeninin etrafıyla yapacağı daha geniş sahadaki temaslardan daha manalı reaksiyonlar beklemeye başlar. Onun bu yeni ihtiyacı da gene evvelkinde olduğu gibi derhal bedene akseder ve bedenden cevabı alınır. Yani ruha hizmet eden varlık hemen bedeni vasıtasıyla etrafındaki kaba maddelere ve bedenlere tesir ederek ruhun bu yeni ihtiyaçları karşısında lüzumlu olayların meydana gelmesine sebep olur. İyilik yapar, kötülük yapar, hırsızlık yapar, adam öldürür, fedakarlık yapar ve bunların etraftan gelecek karşılıklarını, reaksiyonlarını görür. Bütün bunlar birer olay olur ve bu olayların her birini idrak kanalıyla ruha aksettirerek tekamülünü temin eder. Bu suretle dünyanın son inkişaf merhalesine varmış olan insan varlığı nihayet daha ileri safhalara geçmek üzere dünyadan tamamıyla ayrılır. Maddenin inkişaflarının ve ruhların tekamüllerine hizmet edebilmelerinin ancak tesirlerle mümkün olabileceğini belirtmiştik. Şimdi tesirler üzerinde de gerektiği kadar durmak ve bilgi vermek lazım gelmektedir. Tesirler konusuna girerken işe tekrar ruh madde münasebetinden bahsetmekle başlayacağız. Ruhların tekamül ihtiyaçları bir kuraldır. Maddenin bu ihtiyaca cevap vermek durumu gene bir kuraldır. Fakat ruhlar maddeye ne doğrudan doğruya bir şey gönderebilirler ne de ondan bir şey alabilirler. Eğer iş burada dursaydı, tekamül gayesinin zorunluluğu olan madde kainatı mevcut olmazdı. Halbuki tekamül için ruh madde münasebetinin gerçekleşmesi yüksek kurallar gereğince zorunludur. İşte bu kurallar hem kainat üst ruhlara hem de kainatlara doğrudan doğruya hakim ve kapsamı içine alan mahiyetini bilmediğimiz asli prensibin kainat içinde maddi tesirler halindeki görünümleriyle yerine getirilir.
Kuralların maddelerde gerçekleşmesi, düalite prensibi ve değer farklanması tekniğiyle tesirlerin fonksiyonlarını yapması demektir. Şu halde bir kainat bilinmeyeni olarak dünyada şimdiye kadar çözülememiş bu ruh madde münasebetine ilişkin tesirler hakkında yeterli derecede bilginin verilmesi lazım gelmektedir. Kainat cevherinin sonsuz sayı ve şekildeki hareket imkanlarını ruhların tekamül ihtiyaçlarına göre kullanan ve madde kainatının bütün görünümlerini gene aynı gaye ile meydana getiren tesirler, fonksiyonlarını yapmak suretiyle ruhlar aleminin tekamül ihtiyaçlarını yerine getirmiş olurlar. Yani ruhların tekamülü için gerekli olan maddedeki her hareket, her değişme ve her inkişaf ancak bu tesirlerle temin edilir. Asli prensip dediğimiz ruhların ve kainatların üstünde ve her ikisine de hakim olan büyük hakikat hakkında fazla bir şey söyleyemeyiz. Zira bu bizim bütün bilgilerimizin, hatta sezgilerimizin dışında kalır. Asli prensip kudretiyle ruhların bütün tekamül ihtiyaçlarını, kainat cevherlerini ve kainat cevherlerinin de bu ihtiyaçlar karşısında gösterecekleri reaksiyonları tekrar ruhlara aksettirir. Bu kudret, ruhların ihtiyaçları karşısında vücuda getirilmiş olan kainat cevherlerini, kainat içindeki sayısız vasıtalarla ve yollarla hizmete sokar. İşte bu yüksek kudret, kainatta en ince cevherler halinde olan tesirlerle ortaya çıkar. Böylece büyük kuralları taşıyan bu tesirler, kainatın bütününden en küçük zerresine kadar her tarafına nüfuz ederler ve fonksiyonlarını yaparlar. Bu fonksiyonlara göre madde cevheri şekillenir, inkişaf eder, toplanır, dağılır, formasyonlar, deformasyonlar ve transformasyonlar geçirir ve bu surette kainat bütünü ve parçaları ruhların ihtiyaçlarına göre sevk ve idare olunur. Bu da elbette kainat içindeki alt ve üst çeşitli mekanizmalarla ve vazife prensipleriyle yürütülür.